Ey Tali, ölümden de beterdir bu karanlık. Ey aşk, o gönüller sana mal oldular artık. Daha yatmak niyetinde değil misin? <laughs> Bak dinle, bu şiir seni ilgilendirir. Ey aşk, o gönüller sana mal oldular artık. Ey vuslat, o aşıkları efsununa rahmet. Ey tatlı ve ulvi gece, yıllarca devam et. Aman, ne biçim laflar bunlar? Hiçbir şey anlamadım. Ben hayalimde daha güzel şeyler kuruyorum. Hıh, ne anlarsın sen zaten. Hıh. Yeter artık. Kafam şişti. Görmüyor musun? Ders çalışıyorum. Hı? Sana çalışma diyen var mı? Senin gıcırtından çalışmaya imkan yok ki. Yamanın da kafanda kırarım şimdi! <laughs> Salih! Salih, buraya gel! Ne o? Sen de mi kemanımdan şikayetçisin? Hayır, hayır! Şöyle romantik bir parça dinlemek istiyorum. Çalması kolay, sen önce paradan haber ver! <laughs> Al! Oo, on lira! <laughs> Sabaha kadar çalabilirim! bizim oğlanı arada bir horluyoruz ama... ...Bazen döktürüyor şu kemanı. Gecenin bu vakti sırası mı keman çalmanın? Eminim şu anda Perihan için çalıyor. Ne dersin? Kızı vermekle iyi ettik mi? Oğlan istedi, kız da razı. Vermeyip de ne yapacağız? Perihan'la ne konuştun? Nasıl kabul etti? Ben seni istemeye geldiğimde sen ne yapmıştın? <laughs> Babam gelip konuştu benimle. Kıpkırmızı olmuştum, başımı eğdim kaldım. i̇şte kızım da aynen öyle yaptı. O yaşlardaki her kız aynı şeyi yapar. Necmiye... ...O zamanlar beni seviyor muydun? Seni pek tanımıyordum ki. Ama şöyle gördüğümde hoşuma gitmiştin. <laughs> ne yapıyorsunuz gene? Ulan Anamla yaptığım her şeyin hesabını sana mı vereceğim, kârata? Ben de burada yatacağım. Fesuphanallah! <laughs> ah, o ne demek baba? Büyüyünce anlarsın. Merhaba! Merhaba! Hoş geldiniz Mahmut bey! Hoş bulduk! Ee, bu ayki sigorta bedellerini tahsil ettim, makbuzlar burada. Paraları kasaya koyup, bedelleri kayda geçirin lütfen Hüsnü bey! Tabii, tabii! Mahmud abi, haberin var mı? Hüsnü abi kızını evlendiriyor. Oo, hayırlı olsun! Allah mesut etsin! <laughs> Sağ olun! Ha, müstakbel damat tanıdıklardan mı? Yok, tanımazsınız. Biz de tanımazdık ya, birbirlerini görüp beğenmişler. Peki, düğün ne zaman Hüsnü bey? Yakındır herhalde. Gelecekler de bir görüşeceğiz. Allah kolaylık versin. Şu evlilik hayırlı bir iştir ama... ...Adama gene de masraf kapıları açar. Hem de nasıl? Artık umudumuzu şu bizim mikramiyeye bağladık. Allah vere de düğüne yetişse. <laughs> boyunca mesut olmanı dilerim Perihancığım. Sağ ol Nilgüncüm. Okul sıralarında hep beraberdik. Bundan sonra da gene beraber olacağız. Tebrik ederim Turul. Öyle hızlı davrandı ki herkes şaşırdı. <laughs> Perihan gibi bir kızı tanıyınca tereddüde lüzum kalmıyor. <laughs> ee, olan bana oldu. Aranızda bir beger ben kalıyorum ya. <laughs> için artık hayırlısıyla yüzükleri takmanın zamanı geldi birmeye efendim <laughs> Dilerim ki parmağınıza taktığım şu yüzükler hayat boyunca birbirinize bağlılığınızın bir nişanı olsun. Hanım hadi gelsene, orada ne yapıyorsun? anne? Erol nerede? Aşağıya gönderdim, arabaya göz kulak olsun diye. Çocuklar yeni arabamı beğendiniz mi? Erol, Erol çok yaşa! Hüsnü bey kardeşim, ailelerimizin birleşmesinde değil, kadımı attık. Çok şükür. <laughs> Allah sonunu hayırlı etsin. Sırası gelmişken şu evlenme işini de bir konuşalım diyorum. Buyurun. Malumunuz, bizim oğlumuz rahatlık içinde büyümüş... ...gayetle iyi yetişmiş bir delikanlıdır. Allah bağışlasın. <laughs> Bizden ayrılıp kendi başına bir yuva kurduğunda... saadeti için bu rahatlığın devamını temenni ederiz. Hiç şey, <laughs> canım esas meseleyi anlatsana onlara, hadi canım. <laughs> bu itibarla oğlumuz, iftihar vesilemiz... ...Yuva kurmuşken biz ona madden destek olmak isteriz. Ali cenaplığınız <laughs> efendim. <gülüyor> hadi para meselesini aç sana canım. <laughs> e, ee, umarız ki siz de bu yuvanın kuruluşunda Perihan kızımızın saadetini düşünerek maddi desteğinizi esirgemezsiniz herhalde. Pek tabii efendim. Kızımızın çeyizi olarak ne lazımsa temin etmek vazifemizdir. Ha, i̇nşallah bu evlilik namımıza şanlı şekilde olur. istiyorsun yine? Erol arabanın lastiğini indiriyor. Ah, benim avanak oğlum, bunu bana söyleyeceğine kardeşine mani olsana! Şişirir misin, tamir mi edersin? Hadi bir şeyler yap işte, alıklaşma, koş! Ne oldu? Ne konuştular seninle? Namımıza, şanımıza layık bir düğün olsun ee, deriler. dediler. Tabii. Ne tabisi? Ama bunun için para lazım. Aman Hüsnü, kızımızın saadeti her şeyden mühim. Bu ailenin içine boynu bükük girmemeli. Ah, ah Allah'ım sen bana yardım et. Demek siz Perihan'ın kız kardeşisiniz. Evet. <laughs> ne <iyi? gülüyor> Neden? Çünkü ben de Tuğrul'un en yakın arkadaşıyım. Ya, öyle mi? Gelecek pazar sizi otomobilimle gezdirmek isterdim. Maalesef, yalnız çıkamam. Demek öyle. Torulcuğum, gelecek pazar benim otomobille gezmeye çıkalım diyorum. Sen, Ferihan, Neslihan ve ben. No, niyetini pek beğenmedim Sedat. Oldu mu ya? Evleniyorum diye beni aile dışında bırakacak değilsin inşallah. çok güzeldi doğrusu. Pazara görüşüyoruz, hep beraber pikniğe gideceğiz. <laughs> efendim, artık sık sık bekleriz. Bir evinizde burası sayılır. İnşallah, rahatsız ederiz. <laughs> Necmiye hanım, bir günde bize bekleriz, buyurun. Tabii efendim, ilk fırsatta. Allah'a <laughs> ısmarladın. Güle güle. Güle güle efendim. Aa, bizim arabanın başına neler geldi?